Aleykümselam Samet. Merhaba Burak. Aleykümselam Eyüp. Umutcan aleykümselam. Hoş geldiniz arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Teşekkürler. Ali Haydar Salini. Teşekkürler, iyiyim. Aleykümselam Gökhan, hoş geldin. Bugün Umutcan, bugün neredeyim biliyor musun? Bugün Karapınar köyündeyim. Şu anda Gökhan'la birlikteyiz. Salman Hafriyat'tan Gökhan Usta'yla. Operatör arkadaşımız Gökhan'la birlikteyiz. Ee, park yapılan bir yerde kanal kazıyor arkadaşlar. İzliyorsunuz. Bu arada kanal nasıl kazılırla ilgili e, ara ara ufak ufak doğru bilgiler e, vereceğim. Öğrenmek isteyen veya daha sonra e, bu tarz bir videoyu ya da kanal kazımını e, izleyen arkadaşlara yararlı olsun işte, ne bileyim. Misal şu anda Bekosu, Bomu Kenan Usta'nın e, sağ tarafında ve o aldığı malzemeyi sol tarafına doğru, yani kanalın soluna, çaprazına atıyor. Bu doğru bir hareket arkadaşlar. E, makinenin fazla sallanmaması, e, denge kaybı olmaması, hızlı çalışabilme, pratik çalışabilme ve tehlikesiz, sıkıntısız, stressiz çalışabilme adına e, doğru bir çalışma. Hatta dengesiz bir yerde tersine bir çalışma tehlike bile yaratabilir arkadaşlar. Yamaçlarda, tepelerde, derelerde. O yüzden yararlı. Azerbaycan'a, Reven Aydınov'a selamlar arkadaşlar. Azerbaycan, kardeş Azerbaycan. Olgun Bey'den bir iki saat önce ayrıldım. Olgun'la ilgili sorusu olan arkadaşlar var. Teşekkürler Burak. Tabii ki hatırlıyorum arkadaşlar. Hepinizi hatırlıyorum. Bursa'dan selamlar. Texas Legend. Texas Legend. Evet. Bazen dil sürçmelerim oluyor.
Ya şimdi buralara bir göz yola gelip dayanacağım.
Sanıyorum elektrikle ilgili veya suyla ilgili arkadaşlar. Ne için olduğunu henüz bilmiyorum, sormadım. Üzeri daha sonra dolgu olacak. O yüzden fazla derin değil. Park düzenlemesi yapılıyor. Daha sonra bunun üzeri işte kum olur, işte çim olur, şu olur, bu olur, bir sürü şey olur. Burası Polatlı Karapınar Köyü. Bakın çok güzel, nezih bir yer. Ankara yolu üzerinde. Polatlı'dan Ankara'ya giderken solda, Ankara'dan Polatlı'ya gelirken de Polatlı'ya girmeden önce hemen sağda. Güzel, son derece güzel ve prim yapan bir köy arkadaşlar. Şurada hemen şu şey, şey var ya, neydi o? Elektrik direği var ya. Onun orada geçen sene veya işte iki sene önce oldu. iki sene oldu sanırım. Bir buçuk iki sene oldu. Orada bir parsellenmiş bir yerin su tesisatını ben kazmıştım. Ee, bizzat kendim. Orada o zaman yirmi dört bin liraydı parseller. Şimdi yüz yüz elli bin lira. İyi prim yaptı. Çok iyi olmasa da bayağı iyi prim yaptı arkadaşlar. Makine sanıyorum iki bin sekiz. Tam bilmiyorum ama iki bin sekiz olması lazım. Beğeniler için teşekkürler arkadaşlar bu arada. Sinyal nasıl geliyor? Sinyal kopuk veya bozuk gelen var mı sinyal arkadaşlar? Salman Hafriyat'tan Kenan arkadaşımızı yakından görelim biraz. Kenan kolay gelsin. Selamlar var arkadaşlardan. Evet Mustafa, evet. Kenan on beş yıllık bir operatör. on beş on altı yıllık ve beğenilen tutulan bir operatör arkadaşımız. Son derece başarılı, son derece iyi. Hidromek kullanıyordu. M S T'ye geçti. M S T'den şu anda bir beş altı aydır mı, bir yıldır mı çapraz levyede ama onun için fark etmiyor. Her yol Paris. Sıkıntı değil, burası park. Ee, hızlı bir şekilde işini yapsın. Ne istenilirse bazen onu yaparsınız. Çarşı içinde olursanız zaten inşaat yapıyorum, o yüzden bağlantıda sıkıntı var. Bağlantı için kusura bakmayın. Arkadaşlar bağlantıda kopmalar oluyor. Haylaz çocuk teşekkürler. Bağlantısı sinyali bozuk geliyor değil mi arkadaşlar?
Yani birçok yere göre birçok dikkat edilmesi gereken şeyler var. Kanal kazarken ee, tehlikeli bir yerde kazıyorsanız tam da şu anda Kenan Usta'nın çalıştığı gibi. Bomunuz ne taraftaysa aldığınız malzemeyi kanalın diğer tarafına, yani çaprazınıza atmalısınız. Aleykümselam arkadaşlar. Sinyal bozuk, kusura bakmayın. Çarşı içinde kazarken demin Umutcan arkadaşımızın isteği vardı. Nelere dikkat etmek lazım diye. Çarşı içinde kazarken de e, kopacak, patlayacak çok şey olduğu için e, azar, mesela belirli bir noktadan sonra, atıyorum otuz santimden sonra gibi ya da biraz daha fazla olabilir ama siz baştan dikkatli gidin. Azar azar böyle salatalık soyar gibi almalısınız toprağı. Çünkü aşağıdan e, bir şey çıkacaksa elektrik, doğalgaz, telekom, şudur budur, su hemen güm diye dalıp da onu kucaklayıp alıp koparıp patlatmayalım. E, sıkıntı olur. Evet, çapraz levye Ali Haydar. Polis oyunları mı? Hüseyin Kaygı, e, inşaata başlamıştım. Yapsatına, müteahhitliğe, yapsata, inşaata. O zamanlar e, ayağım kırıldı inşaatta. E, bir süre makineye binemedim. Biraz da model eskisiydi. Makinamı sattım. Başka yerde operatörlük yapmak istemedim. Sonra tekrar alma gereği de duymadım. Çünkü şu anda yaptığım işler e, operatörlükten ya da işte makinacılıktan daha iyi geliyor bana. Ve ben e, hepsini bir arada yürütemeyeceğim için birini tercih etmek zorunda kaldım. E, makinacılığı şimdilik ara verdim diyelim. Bıraktım demeyelim de. Bağlantıda sıkıntı var. İnşaat videolarına yetişemiyorum arkadaşlar. Yetişemiyorum. Yetiştiğim zaman gelecek inşallah. Teşekkürler. Evet, ayağım kırılmıştı. Çok fenaydı. Hatta bacağımın birisi biraz kısa kaldı zannediyordum. Ama yine iyileşti, doldurdu şu an. Çok şükür hiçbir şeyim yok. Eskisinden daha sağlamım. Şükür Mevla'ya. Eskavatör kullanmak istiyorsan eskavatörü olan arkadaşlarla, makinacılarla kendi bulunduğun bölgede konuşup onlara takılman lazım. Onların yanında yağcılık, çıraklık gibi iş bulman lazım. Bulamasan bile bir şekilde takılman lazım. Makinenin üzerinde ara sıra pratik yaparak öğrenmen lazım. Tabii ki pratik bilgi olarak videoları izleyebilir, videolardan ön bilgi alabilirsin ama mutlaka ve mutlaka makinenin üstüne binip tecrübe etmek lazım. Çalışmak lazım. Ara ara yer yer çalışmak lazım uzun bir süre. Teşekkürler Burak. Evet arkadaşlar, çok kişi bilmiyor. Ee, ben uzun süre ayağım kırık olarak durdum.
Tamer Usta Şentepe'de bugün Hüseyin. Aleykümselam Hasan. Beğeniler için teşekkürler arkadaşlar. Abone olan arkadaşlar, beğeni yapan arkadaşlar, videolarımı kesintisiz uzun uzun izleyen arkadaşlar, bana destek ve birbirinize bizlere destek olan arkadaşlar, hepinize teşekkür ediyorum. Eyvallah kardeşim, teşekkürler. Sinyal zayıflıyor. Zaman zaman gidip geliyor sanırım. Kusuruma bakmayın. Kopmalar oluyor sanırım. Kusuruma bakmayın söylediğim gibi. Arkadaşlar birkaç dakika içinde Natural Games kanalıma geçip biraz oradan yayın yapacağım. Yine bu çalışmayı buradan. Şurada bir tane de hidromek var. Antika bir e, makinamız geliyor şu an. Oraya da beklerim sizleri. E, yine Kerem Yıldız olarak yine iş makinesi kanalı var. Orayı da ziyaret edin. İsmi Kerem Yıldız. Yani e, iş makinelere peşinde gezerken anca onların videolarına yetişebiliyorum. Fazla bulduğum videolarda diğer kanallara atıyorum. Mümkün olduğu kadar Burak her gün yapmaya çalışıyorum canlı yayını. Musab Taha Çalışkan. Evet arkadaşlar, bu şekilde mi izlemek istersiniz? Biraz sinyal zayıf. O yüzden yorumlarınız şu anda gelmiyor sanırım. Ağırlığı sanıyorum sekiz ton civarı. Bakalım mı beraber? Ağırlığına bakalım mı? Ağırlığını göstereceğim. Hazır olun. Bu tarafta yok. Öbür tarafa geçelim. iki bin dokuzmuş. Bu arada makine iki bin dokuzmuş. Ağırlığı on ton iki yüz altmış bir kilo mu? Yanlış mı okudum? Neredeydi? Evet. Yok. altı ton on altı kilo mu? Tam da bilemedim ya. üç C X İngilizce yazdığı için arkadaşlar tam olarak okuyamıyorum. Şu mu? Şu mu? Ama buysa bu çok az. Burada bir yanlışlık var. Eyvallah Hüseyin'cim. Kenan, Kenan yanına gelelim biraz.
Gel abi, fark etmez.
Seni oyalamayız değil mi?
Yok yok abi gel.
Evet arkadaşlar. Şu an Kenan'ın yanına çıktık. Kenan Usta kolay gelsin.
Sağ ol abi, hoş geldin.
Bu makine kaç ton?
Abi bu makine yedi ton sekiz yüz kilo.
Evet, e, şeyde e, bulamadım da orada tam onu yazmıyor.
Evet. Aynen bu iki.
altı nokta on altı mı yazıyor, bir şey yazıyor.
Aynen abi. yedi ton sekiz yüz kilo.
Canlı yayındayız da soran arkadaşlar var. Arkadaşlar Kenan Usta ile birlikteyiz dediğim gibi. Musab Taha Çalışkan. Nasıl gidiyor Kenan?
Teşekkür ederim abi. İyi. Ee, bu kanalı elektrik abi.
Bu kanalı ne için kazıyorsun? Elektrik mi döşeyecekler?
E, evet, elektrik döşenecek. kırk santim, kırk beş santim bir kanal bu.
Sıkıntı yok. Onun üzeri daha dolgu olur çok.
Tabi tabi, bu dolgu olacak, aynen.
Parça olacak ya. Aleykümselam Burak, hoş geldin. Kenan Usta selamlar var. Özellikle Hasan Ak kardeşimin.
Aleyküm selam. Aleyküm selam abi. Benden de herkese selam olsun.
Evet beyler duydunuz. Kenan'ın hepinize selamı var. J C B'den memnun musun?
Abi çok memnunum.
M S T kullandın, Hidromek kullandın.
Tabi. sekiz, sekiz yıl e, B S T kullandım. iki yıl hidromek kullandım. Ama J C B on numara ya.
Sormadan söyledin, helal olsun.
Aynen.
Fark var diyorsun yani.
Tabii ki. Her zaman.
Ben bir şey söylemedim arkadaşlar.
J C B'nin farkı tartışılmaz.
Eyvallah Kenan Usta.
Seri abi. Rahat makina.
Konfor şeyle aynı zamanda kendini çok koruyan bir makine, randımanlı bir makine.
Tabii. Aynen.
İçini görüyoruz. Burası pano. J C B'lerde hep klasik aynı. E, mani, manuel bunlar yok.
Biraz makine kirli de.
Sıkıntı yok, iş makinesi normal. Ön kova levyeler arkadaşlar. Şu ön kova idare eder. Şu da açar kovayı. Kurt ağzını idare eder. Yanındaki. Operatöre yakın olan ön kova idare eder. El freni. Şu el freni. E, direksiyonu söylememe gerek yok. Bu yine korna, yağmur sileceği falan fıstık. Bu soldaki de vites kolu. Vites kolu. Makinenin vitesi. J C B backhoe loader'ın vitesi.
Şu gördüğünüz şu şu var ya, şu da dört çeker düğmesi gibi şeyler. Yine farlar, dört, dörtlü düğmesi falan. Kaloriferi, teybi, her şeyi var. Kenan Usta'mın.
Tabii makinemiz sorunsuz makine abi.
Eyvallah. iki bin dokuzmuş.
Aynen abi, iki bin dokuz. Ee, ama e, modeline göre e, saatini de çekebilirsin abi. Bak burada motor saati var.
Orijinal mi?
Aa, orijinal saat abi. Motor saati orijinal.
on bir bin sekiz yüz on bir gibi.
Aynen öyle abi.
Çok iyi. Fazla çalışmamış. on beş yirmi bin olmamış.
Hedefimiz, hedefimiz o.
Arkadaşlar çekimlerde, çekimlerde müzik yok, teyip yok, radyo yok. Kusura bakmayın. Yoksa YouTube kapattırır, izleyemezsiniz beni. Aleykümselam beyler, hoş geldiniz. Ee, aşağı iniyorum. Kenan Usta'yı gördük. Fazla rahatsız etmeyelim, işini yapsın. Yoksa patronları kızar. Arka beko e, levyeleri ve ayak düğmeleri. Kenancığım ben iniyorum.
Tamam abi.
Hadi kolay gelsin. Aşağıdan çekiyorum seni.
Tamam.
Diyeceğim bir şey olduğu zaman kornaya bas. Arkadaşlar evet, Kenan Bey'i izledik birlikte. Ve J C B'nin içinde bazı şeyler öğrendik. Bir virgül bile olsa, bir nokta bile olsa bir şeyler öğrendik. Taklacı oyuncu, oyun birliği, Burak Eser. Teşekkürler arkadaşlar. Wow, wow. Arkadaşlar Natural Games. Natural Games yer neyse biraz söylemede telaffuzda sıkıntı olabilir. Biraz oradan yayın yapacağım. Ee, devamını izlemek istiyorsanız belki şu, şu makineyi de çekerim, diğerini. Biraz da oraya geçelim. Ee, müsaadenizle e, eğer takip etmek istiyorsanız Kerem Usta çıktın demeyin. Oraya geçiverin hemen. Natural Games yazarsanız bulursunuz veya bu kanalımın ana sayfasında zaten linki var. Evet. Ee, oraya bekliyorum. Şu anda e, buradan çıkıp oraya geçiyorum. Çok uzun video olmasın. Görüntüleri seviyorsanız, izlemek istiyorsanız arkadaşlar oraya gelin. Hadi bekliyorum. Görüşürüz arkadaşlar. Teşekkürler.